Muğla'mızın aydınlık yüzlü medeni insanları, hepinizi sevgimle, saygımla selamlıyorum. Biliyorsunuz kırk güne yakındır Muğla'nın köylerinde, kıyılarında, mahallelerinde, ilçelerinde yoğun bir seçim atmosferi yaşıyoruz. Ve özellikle benim gezdiğim bölgelerdeki güzel insanlarımın bana göstermiş olduğu o sevgi, o sıcaklık gerçekten muhteşemdi. Demek ki Muğla'da bir değişim istiyordu ki bu kadar büyük bir sevgi ve coşkuyla karşılandı. Özellikle köylü kardeşim, hayvancı kardeşim, korkma, üret üretebildiğin kadar artık bu işi bilen içinizden biri olan Mehmet Kocadon var. Şoför esnafı kardeşim, korkma artık, derdini dinleyecek bir seçilmiş başkanın olacak. Özellikle burada bana bu atmosferde çok yardımcı olan muhtar kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Sayın muhtarlarım, bana o göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Özellikle seçilmişlerle yönetilmesi gereken bir Muğla olduğunu hep beraber farkına vardık. Özellikle bu süreçte en çok dikkatimi çeken üniversiteli öğrenci evlatlarımdı. Ne kadar sahipsiz kalmışlar. Ulaşım sorunu var, barınma sorunu var, sosyalleşme sorunu var, eğlence sorunu var ve çok üzüldüm bu olaya. Onun için üniversiteli gençlerin de doğru adresinin Mehmet Kocadon olduğu bir defa daha ortaya çıktı. Değerli turizmci kardeşim, niye içinizden bir turizmci Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı olmasın? Dertlerinizi ve sorunları o kadar iyi biliyorum ki. Bakın su sorununuzu hala çözemediniz. Tanıtım sorununuzu hala çözemediniz. Nasıl Bodrum'u bir marka yaptıysak, hadi turizmci kardeşim ver elini de Muğla'mızı da bir dünya markası yapalım. Sevgili engelli kardeşim, Bodrum'daki en büyük destekçiniz bendim. Muğla'da da en büyük destekçiniz yine ben olacağım. Bu bir genel seçim değil. Bu bir yerel seçim. Hangi adayın daha iyi hizmet yapacağına, vizyoner olduğuna inanarak oyunuzu kullanın. Atatürkçü, cumhuriyetçi, demokrasiye inanan laik kardeşim, lütfen sorgula, sorgulamadan oyunu kullanma. Muğla'da tek adam dönemine son vermek için, seçilmişlerle yönetilecek bir Muğla için lütfen sorgulayarak oyunuzu kullanın. Uğradığım haksızlıklardan dolayı Atatürk'ü Koruma Kanunu çıkaran partime geri dönmek zorunda kaldım. Dönmeseydim de Muğla siyasetini dizayn edenleri, parti koridorlarında belediye başkanlığı mazbatası verenleri haklı mı çıkarsaydım? Bu seçimde kazanan Denişim olsun, kazanan siz olun, kazanan Muğla'mız olsun. Sevgili Muğlalılar, pazartesi günü Muğla Büyükşehir'de görüşmek üzere.